Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neyse. Bu ne? Tamam, kabul edelim diyelim. Ibis Paint'te hani böyle makyaj yapıyorlar ya. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi buraya giriyorsunuz. Sonra bakın bir alta şöyle bir kare var. Karede de bir yazıyor. Ona tıklayın. Sonra böyle kamera var. Şurada. Kameraya tıklayın. Sonra işte buradan istediğiniz resmi seçin. Mesela hangi fotoğraf? Ha. Ben bu fotoğrafı istiyorum. Fotoğrafı işte seçtik ya. Mesela böyle mi olmasını istiyorsunuz? Nasıl olmak istiyorsunuz? Ona göre ayarlayın. Ben şöyle olmasını istiyorum mesela. Sonra buna tıklıyorsunuz. İptale basıyorsunuz. Sonra hani şurada kameraya basmıştık ya, onun yanındaki değil, onun yanında bir artı var. Orayı çizerim zaten. Tıklıyoruz. 3 oldu ya şimdi şura. 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu, 7 oldu. 7 katman yapıyorsunuz. Sonra şurada tam şurada normal yazan şey var. Ona tıklayın. Böyle şeyler var işte. Sonra kontrast mı öyle bir şey yazıyor ya. Oradan yumuşak ışığı seçin. Tamam. Şimdi istediğiniz şeyi yapın. Mesela ben ilk bunun renk tonu seçeyim. Ben biraz daha koyu yapmaya çalışıyorum. Mesela ben böyle yapacağım çünkü daha az gösteriyor. Bakın mesela daha farklı gözüküyor. Bunu biraz daha mı koyulaştırsaydık? Neyse. Sonra işte böyle istediğiniz gibi çiziyorsunuz. Buraları kendi istediğinize göre yapacaksınız zaten ama ben şimdi video kısa olmasın diye. Burada bazı yerler daha şey oluyor.
Tamam. Şimdi leke yok. Leke değil. Sonra lekenin altında bulanıklaştırma var. Şu an ona girdim. Böyle damla var. Sonra orada böyle bulanıklaştırıyorsunuz. Yayılması için işte. Şöyle böyle yapalım. Pek benimki dağılmadı ya. Çok donuyor. Şimdi iyice dağıldı mı? Evet. Sonra ne bak? Sonra şey geçelim. Ne yapsak sonra? Pek bir şey eklemeyeceğim zaten. Ruj. İlk renkle seçelim. Şu olsun. Zaten böyle de yayık ama olsun. Yine bir bulanıklaştırmayla. Güzel. Şimdi pek bir şey yapmayacağım demiştim. Ne daha yapsak mı acaba? Yapalım hadi. Yine renk tonu seçeceğim. Ay. Daha koyu olabilir. Tamam. Şimdi yine bulanıklaştır. Güzel oldu mu sizce? Ben bir pek fark göremiyorum ama bence de işte. Sırada gözlere geldi. Gözde far yapacağım bir tek. Hangi renk? Mor da sanki morarmış gibi gözüküyor. O yüzden yeşil mi yapsam? Kırmızı mı yapsam? Turuncu yapacağım. Yok, yeşil yapacağım. Şöyle. Kötü mü duracak? Kaşlara geldiği için biraz kötü durdu. Ama güzel.
Başka da bir şey yapmayalım arkadaşlar. Bu videoda sonuna gelsek mi? Daha ne yapabiliriz? Ne? Neyse arkadaşlar, bence o kadar yapalım. Ay. Bu videoda sona geldik. Eğer anladıysanız, eğer anlamadıysanız ya da yorumlara ben şunu şunu anlamadım yazıp bir daha gösteririm. Zaten bence güzel anlattım düşünüyorum. Arkadaşlar, bir şey yapacağım ama <laughs> videoyu benim bitirememe hızım. Bitirememe. Aa, Shrek olacak. Oo <laughs> arkadaşlar, Shrek. Bir bulanıklaştıralım. Tam bir Shrek kız oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.